Merhabalar, bebişimiz doğdu, sağlıkla eve geldiniz. Başladı endişeler, kaygılar, <laughs> stresler. Ee, acaba bebeğimi besleyebilecek miyim? Acaba iyi bakabilecek miyim? Ya, ya da yaptığı bazı şeyler sizi korkutmaya başladı. Yıllardır yaptığım ev ziyaretlerinde hep bunlara, yeni anne babaları da bunlara şahit oldum. Şimdi bunlarla ilgili kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir iş bölümü yapmanız şart. Ee, çünkü bu pandemi döneminde zaten baş başa kalacaksınız. Ya da hani çok fazla kişi olmayacak. Bebek eşyaları nerede, evdeki eşyalar nerede, işte ne bileyim bir tuzun yeri, <laughs> şekerin yeri ya da bebeğin bir kıyafeti, her şeyi sizinle o dönemi geçirecek kişi mutlaka bilmesi gerekiyor. Eve geldiğinizde bir emzirme en önemli biliyorsunuz. Bebek beslenmesi her şeyden önemli. Kendinize rahat emzirme bir ortamı ayarlayın. Belki yatakta çok rahat edemeyeceksiniz. Hastane yatağı konfor olmayacak ama rahat bir koltuk ve yanına da bebek için acil, yani acil dediğim hani kustu bir ağız bezi ya da hemen üstüne şey yaptı, orada üstünü değiştireceğim bir malzemelerin olduğu yakında bir yer, e, mutlaka yakında bir yer ayarlamanız lazım. Rahat bir pozisyonda emzirmeniz gerekiyor. E, çünkü özellikle ilk ay gündüz bebek her uyandığında gündüz ya da uyuyorsa iki saat, gece üç saatte bir emzirmeyi öneriyoruz biliyorsunuz. Başta bir kilo veriyor, alıyor, işte sarılık olma riskleri var, e, sütün geldi, kanalların açıldı. Onun için beslen, beslenen bebek hem rahat eder, hem uyur, hem siz dinlenirsiniz, hem sarılık olmaz, hem kaybettiği kiloları fazla fazla geri alır. Onun için bebek beslenmesi, emzirme çok önemli. E, emzirme araç gereçleriniz, işte göğüs petlerinizdir, kalkanlarınızdır, kremlerinizdir. Hepsi sizin yakınızda bir yer olsun. Ee, sık sık emzirin. Şimdi bebekler anne karnında kanları, hücreleri, suları yutar, bağırsakları dolar, dolu, dolar, siyah kaka yaparlar. İşte siz hastaneden eve gelene kadar kahverengi, işte beslendikçe kahverengi, koyu yeşil, açık yeşil, sarı yeşil, e, sarı sulu, pütürlü, sonra kakaya geçerler. Hatta böyle ishal gibi yapar. Siz burada emzirirken bir anda böyle sanki alttan karnı gor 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 eder. Bu üşüttü anlamına da gelmiyor, ishal olduğu anlamına gelmiyor. E, böyle içinde susam gibi dediğim gibi pütürlü kakalar yapar. Bu çok normal. Ama sarı kakaya döndükten sonra evet, anne karnından bütün yuttuklarını sindirmiş, üstüne süt gelmiş, beslendi diyoruz. Onun için biz dördüncü, beşinci gün sarı kakayı görmek istiyoruz. Baktınız ki evde takip edersiniz. Eğer daha üçüncü gün kahverengi, dördüncü gün kakalarda belki bebeğiniz iyi emiyor ama kanallarınız tam açılmamış olabilir. Bebeğiniz iyi çekmiyor olabilir. Mutlaka pompayla çekip sütünüzü de bebeğinize içirin. E, dördüncü, beşinci günden sonra ve işte sarılık beş altı günde pik yapar. E, sarılık yukarıdan aşağı doğru yükselir. Böyle her gün gün ışığında cam önünde bir bebeğinize bakın. Şuradan aşağı geçtiyse bebeğinizde uyku hali, böyle beslenmede zorluk, çiş kaka sayısında azalma ya da renginde, o zaman mutlaka doktora danışın. Onun için rengini bir konu. Bazen yüz ve göz ya da alın sarı olabilir. Ondan çok endişe etmeyin ama mutlaka çünkü ilk on günde sarılık düşmesi gerekiyor. Onu mutlaka siz takip edin.
Bebekler burnunu çekmeyi bilmediği için hapşırarak temizlerler. Hapşırma bir refleks. Özellikle soyununca böyle etrafa minik minik tüyler, tozlar uçar. Hızlı nefes alıp burun kılı olması için. Hatta cam açılır, bir rüzgar eser. Ee, aslında üşüttüğü için değil. O tüy, uçuşan şeyler hapşırtır. Burun mukozası da hassas olduğu için ışık bile hapşırtır. Diyafram nefes alırlar. Mide gelir diyaframa yaslanır. Diyafram e, sinirleri uyarır. Sürekli bir hıçkırık olur. Yutkunarak geçer. Tekrar emzirebilirsin. Ya da burada hemen bir kaşık süt sağdın, başını kaldırdın, bir yudum ağzına verirsin. Yuttuğunda geçer. Onun için başında hafif kusmasın diye de reflü gibi böyle biraz eğimli yatırmak lazım. E, Moro refleksi zaten eller kollar böyle boşlukta sallanır. Onun için yarım kundak yapmak her zaman iyidir. Ama e, kundağı mesela nasıl yaparsan emzirirsin. E, altını mutlaka emzirmeden önce değiştiriyoruz. Çünkü ayağını böyle kaldırınca kusturabiliriz. Hem de tekrar uyanır, tekrar emzirmek zorunda kalırsınız. Onun için altını açtıktan sonra mesela hatta body ile emzirin diyoruz. Hani sıcak olmasın ki bebeğimiz aktif emsin diye. Emdikten sonra yarım bir kundak yaparsınız, gazını çıkarırsınız. Kundaktan sonra mutlaka uyanacaktır. O zaman tekrar çok hafif böyle emzirir, biraz kaldırır. Ondan sonra e, mutlaka biraz dik tutuyoruz. Ondan sonra yatırabilirsiniz. Çünkü kucağınızda uyuduğunda bıraktığınızda şu refleksten dolayı anında uyanabilir ama kundakla e, tekrar uykuya devam eder. Çene titrer, çene kasları gelişmediği için eller ayaklar bazen böyle tek taraflı da titrer. E, elini tuttuğunda geçer. Endişe etme. E, yeni doğan tremoru dediğimiz ilk üç ay sürebilir ama sürekli oluyor. İki taraf sürekli şey yapıyorsa, başka organlarda eşlik ediyorsa mutlaka doktora danışmak gerekiyor. Eller ayaklar soğuk olur. E, çünkü çok hızlı nefes alırlar, kalpleri çok hızlı atar, vücut şu şekilde uçlara o yüzden çok kan gitmez. E, el, ayak, e, bazen burun, yanak, e, kulak böyle uç noktalar soğuk olabilir. Bu üşüttüğü anlamına gelmiyor. Biz göğsüne ve enseye dokunuyoruz. Ilıksa üşümüyor. yirmi iki yirmi dört derece arası odası, bir body bir tulum yeterli. Şapka hastanede takıyoruz. Evde takmaya gerek yok. Eldiven de gerek yok. Çorap kat kat giydirmeye gerek yok. Çünkü gene aç çıkarırsın çorabı, soğur ayakları. Bunun üşümekle ilgisi yok. Bebekler öyle bizim gibi de uyuyunca hemen üşümezler. Gözlerde kaymalar olur. Bu da çok normal. Boyun kıkırdağı olma ya da göz kanalları tam açılmadığı için burada çapaklanmalar olur ama sarı yeşil olursa mutlaka doktora haber vermek lazım. Ağzı açık uyuyor ya da emerken zorlanıyor, burnundan fışır fışır ses geliyorsa burnu tıkalı olabilir. E, burnu tıkalı olursa iyi ememez. E, onun için e, mutlaka onu da e, bu doktor burun damlası verdiyse damlatmak gerekiyor ve evin nemini de kırk beş altmış arasında olması gerekiyor ki hava kurumasın diye. E, boyun kıkırdağı gelişmediği için burada garip bir ses geliyor. Özellikle emerken böyle hırlıyor gibi ya da böyle garip kuş gibi, kumru gibi, öter gibi e, bir ses çıkar. O normal. Göğüs kafesinin şurasında böyle ucunda soyduğunda, çünkü anneler hep bunlardan korktuğunu gördüm, böyle bir çıkıntı olur.
E, o da normal. Sternumun ucu şurada bir böyle bir çıkıntı olur. Kızlarda bazen e, anneden geçen hormonlarla ilgili böyle regl gibi biraz kan pıhtıları gelebilir vajinal. Cinsel organı kırmızı şiş ödemli olur. E, bebeğin poposu böyle kırmızı, çok yeni doğduğunda çok daha kanlı oldukları için böyle kıpkırmızı, bir de bezin içinde olduğu için pişik zannediyorsunuz. Şöyle parmağınıza dokunun, çekin, altı beyazsa pişik değil. E, cildi anne karnında suyun içinde kilo verdi, kilo aldı. Cildi pul pul dökülür, soyulur. E, bunun için endişe etmeyin. E, göbeği düştükten bir ya da iki gün sonra banyo yaptırıyoruz. Eğer çok kurursa e, ılık bir su koyarsınız bir kaba. Biraz içine bebe yağı, öyle biraz cildini o suyla bir siler, kurularsınız. E, göbeğine herhangi bir özel bakım yapmıyoruz. E, ama göbekte çok e, kanama varsa, sarı böyle bazen badisine böyle nokta nokta sarı bulaşır. O plazma, hani göbek sıkıştığı için oradan, o önemli değil ama koku varsa, etrafında kırmızılık varsa tabii ki doktora söylemek gerekiyor. Tırnakları çok daha birleşik olduğu için, e, çünkü böyle yaparken de yüzünü yolabiliyorlar. Onu böyle elinizle şu şekilde koparabilirsiniz ya da tırnakla, e, törpüyle e, törpüleyebilirsiniz. Anne sütünden ilk günlerde yoğun antikor geçişi olur. Toksik eritem dediğimiz böyle yuvarlak sinek ısırmış gibi döküntüler olur. E, o normal. Arada sizin beslenme, o hatta on beş günden sonra da böyle yanaklarında, alnında, kafasında minik minik böyle bir olup bir kaybolan, bir azalan, bir çoğalan, genelde iki aya kadar süren böyle minik sivilceler olur. Bunların hepsi normal. Bazen yediklerinizde kakanın rengi, kokusu değişebilir. Bu da sizi endişe etme, ettirmesin. Zaten e, ilk dönemler sık e, kontrole e, hastaneye gidiyorsunuz. E, olabildiğince loş ortam, çok gürültü olmayan, sakin bir yerde, siz de çok strese girmeyen, girmeden e, bebeğinizin keyfini çıkararak, e, <laughs> beraber kavuşmanızın keyfini çıkararak stresten uzak e, bugünleri geçirin. E, bunlar genelde e, özellikle bahsetmek istedim. Aileleri en çok strese sokan konular. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.